Dikkat dikkat. Değerli yolcularımız, Uluslararası Şaban Havalimanı'ndan bin dört yüz kırk dört nolu sefer ile Ramazan uçağımız birazdan uçuşa hazırdır. Hedef rotamız cennetin Reyyan kapısıdır. Yolculuk kaptanımız Kur'an-ı Kerim'dir. Rica ediyoruz, niyetlerimizi tazeleyelim ve takva kemerlerimizi bağlayalım. Yolculuğumuzda dizi izlemek, çok yemek yemek, gıybet ve dedikodu yasaktır. Unutmayalım ki uçağımızda dinleme cihazları ve kameralar mevcuttur. Her kim ne söyler ve yaparsa kayıt altındadır. Yolculuk boyunca bazı tavsiyelerimiz: Teravih namazı, teheccüd namazı, Kur'an okumak, zekat ve sadakalar, ana babaya iyilik, hasta ziyareti, Allah'a çokça zikretmek ve Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a çokça salavat getirmek. Sizlere imanlı ve mutlu yolculuklar dileriz. Kevser havuzunda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam